Bu açık. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu oyun sesi kısık değil mi? Ha, kısıkmış. Bugün yanımda Lily var. Yani kuzenim. Sonra yanımda Max var. O da ikinci kuzenim. Yani Lily'nin kardeşi. Değil mi? <laughs> Bugün kardeşlerimizi yapacağız. Evet. Benim oyundaki kardeşlerim mi göstereyim. Bu ben. Bu Lori. Bu Lucy. De saçını şimdilik değiştirdik. Bu Lu. Bu da Lily. Lily'nin karakterini değiştirdik. Evet.
Aa, ben neredeyim?
Seni şimdi yapacak ablan. Şimdi Lily Max'i yapacak. Ben de kendi kardeşimi yapacağım. Gerçek hayattakini. <coughs> Helal helal helal. İlk kim başlasın?
Sen.
Tamam, önce ben kendi kardeşimi yapayım. Benim kardeşim küçük bebek. Şimdi onun teni bayağı açık. Burnu minnak. Minnak burun. Bu var. <laughs> Şu var. Ama benim sevdiğim burun bu. O yüzden bunu yapacağım. Üçgen burun. <laughs> Şimdi ağzı benim kardeşimin dişleri var. O yüzden ağzı böyle hep açık. <laughs> Kardeşimin saçları
Ama dişleri var kardeşinin.
olsun, bir şey olmaz. Saçları kumral, sarı gibi bir şey, benim gibi. <laughs>
<laughs>
Onun saçını hep böyle topluyoruz biz. Onun saçı kıvırcık, kıvırcık saç. Bu. <laughs> Bunu yapayım mı? Çok güzel.
Evet, çok tatlı. Aa, bu olsun.
Evet, bu olsundur. Belki başka tatlı bir saç bulabiliriz. Aşağıda kıvırcık saç vardı. Oo!
<laughs> Bu olsun.
Aa, şu. Biz bir ara böyle topluyorduk. Yani saçları şöyle yapıyorduk ama fıskiyeliydi, böyle fıskiye gibiydi.
<laughs>
Bu benim küçüklük saçım <laughs> gibi. Aa bak, bu olabilir.
Bu mu?
Kıvırcık.
Peki bu olsun.
Yanakları ponçik ponçik. Onun böyle ponçik ponçik yanakları var. Kıyafet olarak tulumla gezer. <laughs> Ama böyle yatma tulumu. Uyku tulumu. Uyku tulumu var mı burada? Heh, tulum.
O şu an ne giymiş, ben ona bakayım öyle. Ben onu çaktırmadan bakayım, size tarif edeyim.
Ama görür ki o seni.
Yok, o şu anda aşağı katta.
Ama işte görür seni. Boş ver, boş ver, ben ona bezli bir şey bulurum. Buldum. Bak tulum işte. Tulum. O. <laughs> Şu olabilir. Benim kardeşim bebek. Daha <laughs> yürüyebiliyor ama bebek.
2 yaşında.
Evet. Ama bunlar da böyle çok garip geliyor bana böyle boynuna kadar. <clears throat> Şu olabilir ama etek giymez ki o hiç. Bu olsun. Ya ne olsun sence? Pijama pijama. Bu tulum işte. Kafasında da şey buluruz.
Zaten beni şey...
Evet. Yakışmazdı böyle sen.
Aa bir dakika. Şu tulumlar çok güzelmiş. Bunlardan kesinlikle giydirelim.
Evet.
Ya şu pandalı olan.
Pandalı yok ki.
Bak şurada.
He, bu ayıcık. Ama ben şimdilik bunu koyacağım.
Ben pandaya ayıcık diyorum da.
<laughs> Ben şey... Böyle şimdi. Melody böyle. Şimdi sen Max yapacaksın.
Maxi.
Max sensin.
<laughs>
Sevdin mi? <laughs> Ama Max küçük değil ki. O büyük adam. <laughs>
O zaman o.
Şöyle bas.
Böyle.
Bak o küçük boy. Yok ya, bu ilkokul adamı, boş ver. Dur, teni çok böyle olsun mu?
Bu ne? Dümdüz beyaz bir şey oldu çocuk.
<laughs> Ama o katı bir renk. Şu olsun bari bak.
Hı, tamam.
Max'in teni böyle. <laughs> Durdu kaldı.
<laughs>
Oh!
Rol bu yakışır mı?
Ama onun saçı böyle.
<laughs>
Yok ay <laughs> böyle. Max bana bak. Bak önde kahkülü var. <laughs>
Ama bunun saçı?
Ama oyunda senin, ama sen 3 yaşındasın. Yok 4 yaşında.
Hayır. 4. Hayır ben ama oyunda bebek değilim.
Onun saçı kahverengi değil, kumral.
Yok kahverengi.
Ay kumral, baksana saçımız aynı. Kumral yap.
Annemin saçı daha açık ama.
Neyse tamam. Ya değiştirelim. Değiştirelim mi?
Neyi?
Lili boyunu.
Bu mu?
Bu. <laughs> Gel burnunu.
İyi de.
Ne iyi de.
Dur şey yapsak.
Ama seni de bebek yapalım. Yani bebek değil sen 4. Yok kaşlara bak beyaz beyaz.
<laughs> Beni de.
Seni sen benle aynı boydasın. Yani şey oyunda. Aa! Sen takma oyuna. Oyunda senin boyunda karakter yokmuş. O yüzden böyle yapıyorum.
Ömer bak sana.
Ay çok güzel.
Bak.
Gözlüğünü unuttum. Gözlüğün mavi. <laughs>
Bu da mı?
Hayır bu kadın gözlüğü. Aa bak şu.
Dur.
Ama o kare. Yuvarlak onun.
Hayır. Yok bu.
Ama bu kadın böyle. Bence bu olsun. Bu erkek.
Hayır. Ya boş verin, gözlüksüz olsun çocuk.
Hayır, hayır. Tamam gözlük istemiyor zaten.
Hayır. Hayır. Ondan bana büyüğü, bundan bana büyüğünü yapın.
Tamam sonra yaparız. Tuluma gerek yok bence oldu.
Yüzü nasıl? Ay.
Siz de mi küçüksünüz?
Biz küçük değiliz. <laughs> Küçük değiliz.
O zaman ben de küçük istemiyorum.
Tamam.
E sen de küçük değilsin ki, tamam. Oldu.
Sen küçük değilsin.
Ay niye anlamasın? Oldu.
Ama neyse tamam, böyle oldu.
Ay ben bunu istemedim.
Tam değiştiririz. Şimdilik böyle olsun.
Hayır. Ben kendi karakterimi yapayım.
Dur yavaş dur bir dakika.
<laughs>
Tamam al yap. Aa bak yine küçük geldi. Neyse hadi yap.
Ablacığım onunla
Tükürmezsen tablete iyi olur. <laughs> Şöyle tıkla.
kafayı yiyeceğim.
Ha bak oldu.
Ama şeye ben başka yer yapacağım. Ona bakar mısın?
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.